altı Şubat depreminde ağır hasar alan iller arasında yer alan Adıyaman'da depremzede öğrenciler için kurulan prefabrik okulda öğrenciler karnelerini aldı. Nevşehir Valiliği ile Nevşehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından Adıyaman Vartana Prefabrik kentinde kurulan Nevşehir Prefabrik Ortaokulu'nda karne dağıtım töreni düzenlendi. İl Milli Eğitim Müdürü Mehmet Polat, depremin ilk gününden itibaren depremzedelerin yardımına koştuk. Bundan sonraki süreçte de devam edecek. Zaten çocuklarımızın özellikle karne günlerindeki karne sevincini beraber yaşamak istedik dedi.
Depremin ilk gününden itibaren depremzedelerin yardımına koştu. Bugün de burada bulunduğumuz Nevşehir Ortaokulu'nu, İlkokulu'nu ve ana sınıfını Sayın Valimiz İnci Sezer Becel'in talimatıyla Nevşehir Belediyesi ve Hacı Bektaş Belediye Başkanı'nın desteğiyle oluşturmuş olduk. Biz aynı okulumuzu Hatay'a, Islahiye'ye, Maraş'a ve Samandağ ilçesine de yapmış, yaptık. Bu yardımlarımız bundan sonraki süreçte de devam edecek. Zaten çocuklarımızın özellikle bugün karne sevincini beraber paylaşmak istedik.
Adıyaman İl Milli Eğitim Müdürü Ramazan Aşçı ise burası tam bir eğitim ortamı. Ben böyle bir ortam sağladığı için Adıyaman İl Milli Eğitim İl Müdürlüğü olarak Nevşehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne çok teşekkür ediyorum şeklinde konuştu.
sekiz tane dersliğimiz var. Ee, burada anaokulumuz var, ilkokulumuz var, e, kütüphanemiz var. Hakikaten burası tam bir eğitim ortamı. E, ben e, böyle bir ortamı sağladığı için Adıyaman e, İl Milli Eğitim Müdürü olarak e, Nevşehir İl Milli Eğitim Müdürü'ne e, çok teşekkür ediyorum.
Deprem oldu, e, okulumuz bayağı bir hasar gördü. E, prefabriklerdeyiz. Bugün de karne günümüz, çok mutluyuz.
Deprem oldu, okulumuz hasar gördü. Bir prefabrikten eve geldik. Burada okul verdiler. Okula geldik. Şu an karnemizi alacak. Çok heyecanlı ve mutluyuz.
Güzel.